Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin bir golleri part beş miydi işte. Şimdi önemli anları gösteriyoruz. Messi Soçes pasını verdi. Messi vurdu. Danimarka maçı, maçı yaptık. dört sıfır yendim. Messi. Bütün şeyleri teker teker izleyeceğiz. Güzel pas verdi. Messi'nin bir tane daha golü var. Onu şaşıracaksınız. Çok güzel. Şöyle koy. E, Ronaldo. Coman güzel kafayla verdi pası. Ronaldo atıyor iki sıfır. otuz ikinci dakika. Ve Schmeichel uzanamıyor. Ve Messi atılan şut kırk beş artı üçte. Ve kurtardı. Ronaldo oradan geldiğini sandı ama kaydırdı. Güzel kurtardı. Ve Messi çok güzel attı bak. İzleyin. Sol sol ayağıyla sağ doksan altı. Çok güzel gitti top. Uzanamıyor. Rashford. Coman, Coman asistçi galiba bugün. Bir sürü dört golde de asisti var. Güzel yapıştırdı Rashford. Atılan şut Poulsen. seksen altıncı dakikada. Burada Matthews kaydı. Soldan vuracağını zannettiğim için kaydım. Ama Manuel Neuer tabii ki tutuyor. Ve bu kadar. Dedim de bir oyuncu derecelerine bakalım. Deplasmanda Kıcır, Kaycır böyle yedi buçuk ortalamayla Coman aynı. Messi. Ama Messi olmuş. İstatistikler. Yani bunu gördüm. Maç etkinliği. Bunlara da bakalım. Danimarka ortadan, orta taraftan yüzde yetmiş üç, sol taraftan yüzde on yedi, sağ taraftan yüzde on, bizde yüzde elli sekiz, sol tarafta dokuz, sağ tarafta otuz. Ben genellikle sağ tarafta yapıyorum. Asensio hızlı koştuğu için arkadaşlar. Ama bu maç olmadı, cezalı olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.